ABD tarafından Irak'ta ve Suriye'nin Deir Zor bölgesinde Meyadin ilçesi çevresindeki İran destekli silahlı grupları hedef alan hava saldırıları düzenlendi. ABD Merkez Komutanlığı Irak ve Suriye'de 85 hedefin vurulduğunu bildirdi. Yapılan açıklamada saldırıya bombardıman uçakları da katıldı. İran devrim muhafızlarına bağlı hedefler vuruldu. Saldırılarda 125 adet hassas bomba kullanıldı. Vurulan yerler arasında komuta ve kontrol merkezleriyle mühimmat ve drone depoları da var denildi. ABD Başkanı Joe Biden, Irak ve Suriye'de düzenlenen saldırıların kendisinin emriyle gerçekleştiğini söyledi.
Right ideologues to do what they've been repeatedly failed to do for a long
Biden, seçtiğimiz yer ve zamanda üslerimize yönelik saldırılara cevap vermeye devam edeceğiz derken, Orta Doğu veya dünyanın herhangi bir yerinde çatışma istemediklerini de dile getirdi.
In my first act as president, I'd like to ask you to join me.
ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin da üs saldırısına karşılık vermeye başladıklarını ifade ederek, bu vereceğimiz karşılığın başlangıcıdır değerlendirmesini yaptı.